Herkese merhaba, kanalımda sizden gelen itiraf ve yaşanmış hikayelerine yer veriyorum. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. İyi dinlemeler. Merhaba Olgun, 26 yaşında biriyim, adım İlhan. Size bundan bir sene önce yaşadığım Bekir ve Nurgül çiftiyle yaşadığım bir hikayemi paylaşacağım. Ben bir kargo şirketinde çalışıyordum. Yol için korsan çalışan araba bekliyordum. Eve gitmek için bir araba yaklaştı, camı indirdi. Ben yol tarif istiyor sandım. İçindeki adam genç, bakar mısın dedi. Ben de buyurun dedim. Bu dikkat ettim de her zaman burada bekliyorsun, her gün bu saatte dedi. Ben de eve gitmek için korsan araba bekliyorum dedim. Atla, ben de bu yöne gidiyorum dedi. Bindim giderken bu iyi bir insana benziyorsun dedi. Ben de kendi halinde biriyim dedim. Oradan buradan konuşarak beni bıraktı. Bu artık beni her gördüğünde beni bırakıyordu. Bu onda güven sağladı. Her şeyi konuşuyorduk. O beni, ben onu az buçuk tanıyorduk. Ben bekardım, o ise karısı ölünce çocukları evlendirmiş ve bir zaman sonra tek başına kalınca evlenmiş, yaşında 50 falandı ya da bakımlı olduğu için o civarda görünüyordu. Ama evlendiği bayan da 35 yaşında, neyse ya yanlış mı yaptım bilmiyorum dedi. Neden ki dedim ya yaşımız uymuyor ve yetmiyorum gibi, ne kadar eşime sorsam da ayda bir doyuramıyorum gibi geliyor, beni aldatmasından korkuyorum dedi. Ben de seviyorsa yapmaz bence dedim. O da ben onun gözü dışarıda olmasını istemiyorum, yani onu doyurmak istiyorum güvenilir birisiyle dedi. Nasıl yani dedim. O da lafı uzatmayayım, onunla olmak ister misin dedi. Ben sessiz kalınca bu eşinin resmini gösterdi, sanki Sibel Kekilli sanırsınız. Ne diyorsun dedi, bana para önerdi ve bir şartı da vardı, o seni görmeyecek dedi. Nasıl olacak dedim, bu görürse olmaz dedi, ben gözünü bağlayacağım sen de doyuracaksın dedi. İnanın aldığım maaşın yarısını önerdi, ben de tamam dedim. İlk o hafta sonu beni arabasıyla aldı, yamukluk yapmayayım diye benim de gözümü bağlayıp evinin garajına gelene kadar gözlerim kapalı getirdi. Ve oradan evine giriş vardı, bana burada bekle ben seni içeri alacağım dedi. Gidip karısının gözünü elini bağlayıp hadi gel dedi ve evine girip yatak odasına girdik ve karısı elleri bağlı gözleri bağlı bana başla dedi. Ve olanlar oldu, güzel bir histi benim için. İşim bitince kocası elbiselerini al banyoya dedi. Ben yıkanıp çıkınca sen garaja in ben geliyorum dedi. Herhalde karısının elini gözünü açıp garaja geldi, aynı yöntemle beni bıraktı ve şartım böyle dedi. Ve bu ayda ya bir ya da iki gün seni alırım, konuştuğum gibi de paranı alırsın dedi. Bu baya sürdü, hep beni alıyor götürüyor, ben de yapıyorum karısını. Bu böyle devam ediyordu. Bir gün tam yaparken ortasında kocasına telefon geldi, siz yapın ben konuşup geliyorum önemli dedi. O içeride konuşurken ben yapıp duruyordum. Karısı ilk defa konuştu, telefon numaranı kirli sepetine yaz bırak dedi. Ben de niye dedim, kocam olmadan istiyorum dedi.
Ben de tamam bırakırım dedim. Artık telefonu beklemeye başladım, baya aramadı, ben dedim bu bana oyun mu yaptı ne diye düşünürken telefon çaldı. Gerçekten de oydu, beni istiyordu. Telefona biraz konuştuk, buluşalım dedi. Ben nerede dedim, evde olmaz dışarıda buluşalım dedi. Ben seni nasıl tanıyacağım dedim. Giyeceği elbiseyi ve yeri söyledi ve buluştuk. Dul bir arkadaşı varmış, onun evine gittik, evde kimse yoktu. Hani arkadaşın dedim, o da bizi yalnız bıraktı rahat olalım diye dedi. Biz başladık, olanlar oldu. Nurgül artık bu aramızda kalsın, burası bizim kaçamak evimiz olsun, ben sana cep telefonu alacağım ve burada buluşalım, kocam da çağırınca da gelirsin diyordu. Nurgül ile hep böyle buluşuyorduk artık ve kocasından çok ben yapıyordum. Nurgül'ün de benim de şikayetim yoktu. Bu buluşmalar senelerce devam etti ve bunlar Bodrum'a taşındılar ve bizim buluşmalar yalan oldu. İnanın bu başıma gelmese inanmazdım. Demek ki hayatta her şey olurmuş. Bizim orada bir laf vardır, davul bile dengi dengine, o yaştan sonra kızın yaşında karı alırsan böyle yaptırmak zorunda kalırsın. Herkese istediğini yaşaması dileğiyle.